Böyle çayları ver. Ya nerede kaldı bu Teyo Emmi?
Ben nereden bileyim abi ya?
Ya bir sürü misafirlerimiz var, buraya çağırdık. Teyo Pehlivan gelecek diye. Herif ortada yok ya.
İnşallah gelir abi.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel gel.
Allah hazır kalkmayın, oturun, oturun, oturun.
Ya gel, neredesin pehlivan?
Ben öyle şeyleri sevmem, oturun, oturun, rahatsız olmayın. He.
Gözümüz yollarda kaldı, neredesin ya?
Kardeş neydi? İşi olan da Teyo'yu arır, iş olmayan da Teyo'yu arır. <laughs>
Teyo emmi hoş geldin.
Hoş bulduk Okko, kurban olurum sana kardeş.
Bu sefer kim aradı?
<laughs> Hele deyin ki kim aradı?
Kim?
Amerikanya Başbakanı Bush aradı.
Allah'ın sever.
Vallahi. <laughs> Edi, değil ki kardeş, çık gel bir evle yemeğini beraber ya. Ha, kıramadım kardeş, öyle yemin ettirir ki. Ha. Dedim ki oğlum senin işin gücün yok. Benim işim gücüm var, nereden geleceğim? Yok, rıkkını satmış ya, çıkıp geleceksin. Bir de yemin ettirdi ya, mecbur kaldık.
Geçseydin canım.
Gittim, gittim he. Hacı Ziyaettin'in oğlu var ya Mühsin de. Belediye otobüsü sürüyor da.
He.
Ona dedim ki bugün evle yemeğim benden oğlum. Gidirik Amerikanya'ya. Dedi olur emi kalk gidelim.
Otobüsle.
He otobüs.
Amerika'ya otobüsünden mi gitti?
Ya neyle gideceğim? Belediye otobüsüyle tabii.
Kaç saate gittiniz?
Hilaf olmasın da bende yalan yok arkadaş, hilaf da yok he. 4,5 saate gittik. He Amerika'ya.
Amerika'ya.
Ola terminala yendik yine yenek arkadaş. Bütün Amerika orada. He vallahi.
Seni duymuşlar, karşılamaya geldiler he.
He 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 he. Olan daha karı, kız, çoluk, çocuk, bütün herkes orada. Yendim otobüsten bu şunan sarıldık marıldık. Havalarda sıcak ya. Dedim arabaya gerek yok. Hem bile kol kola girak gidak sizin eve. 5-10 adım belə gittik ki uzaktan bir bayan gelir ki ne bayan.
Ecep kim ola?
Ceyar'ın karısı Suel'in.
Emi?
Vallahi bende yalan yok arkadaş, kılaf da yok he.
Ya sen onu nereden tanıyorsan pehlivan?
Ceyar'ın böbreklerinde taş var idi ya. Hasan Karası'na gelmişti taş dövmeye.
Ha.
Bahçalarda çadır kurdu, gariban adamlar. Dedik yardım edek, bunlara biraz hizmet mızmet ettik ya, iyiliği unutmamışlar. Neyse, dedim oğlum, avu geleni ben tanıyorum. Dedi ben tanıyamadım. Dedim da Suel'in boynuma sarıldı, nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor.
Özlemiş.
Boynuma sarılmış böyle yüzümü gözümü yanır. Efendime söyleyeyim dedi, evle yemecine bende sen, başka bir yere koyma.
Geçseydi canım.
Gitti, gittik.
Ne pişirmişti?
Olan bir mantı pişirmiş arkadaş. Parmakları zehirsiz.
Manti.
Ben de yalan yok, hilaf da yok arkadaş.
Ha.
Neyse efendime söyleyeyim, hamur işi bana tokunur ya.
He.
Ama iki tabak yedim.
İki tabak
He. Yedim böyle geri çekildim kardeş. Semaver çayı hazır.
Semaver de mi var?
Hasan Kala'dan aldılar da semaveri getirdiler.
Allah Allah.
He. Neyse iki bardak demli böyle çay içtim ki telefon çaldı.
Bu seferki kim?
Kıbrıs'tan arıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.